Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar ve benim balık günüm. Biliyorum yasakların olduğunu. Ama güzel bir video çekip sizin sunumunuza sunmak için balığa gidiyorum. Bize rast gelsin. Gittiğimiz yerde görüşmek üzere. Evet dostlar. Meramıza geldik. Bir bakalım şöyle biraz keşfedelim. Sonra hazırlığımızı yapar. Oltalarımızı atarız inşallah. Burası. Günübirlik geldik yine. Bakalım ne olacak. Evet dostlar. Geldim. Temelli göletindeyim. 3 tane olta attım şimdilik. Oltalarımı tanıtayım. 3.90 3 tane kamışım var Remixon'un. Şöyle dostlar. Şu sehpayı bir arkadaşım var, çocuklar var. Onlar yapmış. Abi sen balığa gidiyorsun, bunu bir dener misin diye. Sağ olsunlar bize hediye ettiler onu. Ben bugün bu sehpayı kullandım. Üstüne 3 tane olta attım arkadaşlar. Bakalım. Şimdi onu da tanıttığımıza göre dediğim gibi 3 tane kamışımız 3.90 boyunda Remixon'un. Kutusunda 6000'lik makineleri var. Onlar da şöyle 3 tane arkadaşlar. Attık oltalarımızı. Geldim. Yemledim roketle. 3 kere rokette 3 oltaya ayrı ayrı roket attım. Uçlarında ne var? Mısır var. Haşlanmış mısır. Nasıl yaptım? Onları dün akşam yaptım. Dükkanda otururken. Üçlü saçaklı olta yaptım dostlar. Bir tane altta kurşun altı kanca. iki tanesi kurşun üstü kanca olarak 3 tane olta yaptım. Üçünü de bugün bunları deneme maksatıyla attım böyle. Bakalım inşallah verim alırız. Oltası suda olan herkese rastgele.
Bekliyoruz işte. Bir vuruş alırsak alırız diye tahmin ediyorum. Orası işte şöyle arkadaşlar. Şimdi şuraya da iki tane olta atacağım. Şöyle oltalarım var. Onları da ayrıyetten iki tane atmayı düşünüyorum. Şöyle ileriye doğru. Bakalım ne olacak. Bir şey olursa güzel bir balık çekeriz diye tahmin ediyorum. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Orada 3 tane olta attım demiştim. Remixon'la kamışlı oltalarım orada 3 tanesi. Burada da Albastar 2 tane oltam var. Bunlar da 3.60 boyunda. Makineler değişik. Ama 5000'lik makine. Güzel bir olta. Bundan geçmiş dönemde güzel balıklar çekmiştim ama kayda alamamıştık. Olsun, şimdi oltamı tanıtayım. Arkadaşlar silikon ring takımı var ucunda. Altta silikon mısır, üstünde pop. Ötekinde de aynı. Birinde öyle var, birinde de ikili mısır, silikon mısırlardan var. Öyle taktım. Buraya da iki kere roketle haşlanmış mısırla yemledim attığım yerleri. Bekliyorum bakalım. Bir vuruş alırsak sizinle de paylaşmayı umut ediyorum inşallah. Bakalım. Rast gelsin. Arkadaşlar oltalarımı attım. Güzelce de yemledim. 5 olta attım. Bugün 5 oltayla çalışacağız. Bir de turnaya bir atçek yapacağım. Bakalım rast gelir inşallah. Biraz kalabalıklaştı. Bayağı balıkçı var. Biliyoruz. Daha doğrusu biliyorum avın yasağı olduğunu. Ama biz güzel bir video çekersek bir balık sizinle paylaşıp videomuzu kanala atmak. Sizin de beğeninize sunmak. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olur, beni takip edersiniz. Şöyle göstereyim isterseniz. Şurada arkadaşlar atçek yapıyorlar. Bakalım. Güzel bir av olur inşallah. Ben bir atçek yapayım. Arkadaşlar oltalarımı attım. Herhangi bir vuruş yok. Bekleyelim öyle.
Balıkçı doldu. Geldi herkes. Ufak ufak yavaş yavaş geliyorlar vakit geçirmek için. Biz de vakit geçirmek için geldik. Güzel bir video çeker. Sizinle paylaşırsak daha mutlu oluruz bugün. Bu pazar günü. Onun için uğraşıyorum. Onun için nasıl kaliteli bir şey yapabilirim diye. Öyle kafamda kuruyorum. Tabii sizler de beğenirseniz videomu izler. Kanalıma abone olursanız. Şöyle bir sehpa yapmış bizim arkadaşlar. Savaş abi sen balığa gidiyorsun. Ellerinde varmıştı böyle. Paletten yapmışlar onu. Kesmişler etmişler. Kullanır mısın dediler. Bir dener misin falan diye onu bir denemeye aldım. Birkaç sefer kullanırım olmazsa. Güzel. En azından yer kaplanıyor benim için. Katlanıyor, katlanabiliyor. Güzel de oldu. Düşmesin diye belki şey yapmasın diye bacakları rüzgarda sallanır da bir ileri bir geri yaparsa diye düşerse diye taş koydum bacaklarına sehpamızın. Attık öyle. Bekliyoruz. Öbür tarafta silikon mısırlarım var. Silikon pipop. Silikon mısır. Ring takımı. İki tane olta orada. Buradan görüyorsunuz belki tam yeni aldığım arabanın tam arkasında. Bunu yeni aldım. Balık için aldım arkadaşlar. Bunu balıkta kullanacağım. Daha güzel yerlere gidebilmek için bunu aldım. İnşallah hayırlı olur. Kaza bela vermez Rabbim inşallah. Bundan sonra bununla gideceğim. Rifter'la gideceğim. 2023 model Rifter 1.5. Aldık bakalım. Nasip etti Rabbim. Bundan sonra bununla her yere gideceğim. Bakalım nasip olursa YouTube'a güzel bir video çekebilmek için elimizdeki imkanları kullanmaya çalışıyorum. Bize rast gelsin. Size de rast gelsin. Diğer arkadaşlara da rast gelsin. Herkes kalabalıklaştı. Bakalım. Diyeceksiniz ki hep buraya geliyorsun Savaş abi, Temelli'ye geliyorsun. Ne var Temelli'de falan diyeceksiniz de burası yakın işte dostlar. Öyle geliyorum işte. Güzel de oldu. 5 olta attım. 5 olta attım, yemledim. Uçlarına da gezer kurşunlarım vardı. Gezer kurşunları üçlü kancalarıma da haşlanmış mısır taktım. Öyle bekliyorum. Herhangi bir vuruş yok.
Arkadaşlar biraz arkamda şu tarafta bir abi var. Onunla konuştum da ayaküstü. 5-10 dakika. 2-3 gün önce gelmişler buraya. Balığa yine aynı yerdeymiş de oraya gelmiş yine. Geçen hafta 3 gün önce diyor oradan diyor 6-7 parça balık çektim ama diyor toplamda diyor 7-8 kilo falan vardı diyor. İsrail sazanı zannımca büyük ihtimal öyle. Bakalım. Ama şimdi boş boş oturuyorum diyor. Hiçbir vuruş alamadım diyor. Sabah 9'da geldim diyor. Yaparsa balık diyor 3'ten 4'ten sonra yapar diyor. Geçen hafta 3 gün önce diyor 3 gibi falan gelmiştik diyor. Herkes bekliyor şu anda. Yan taraflarda falan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kişi var. Hepsi aynı anda toplanmış sohbet ediyorlar, muhabbet ediyorlar. Oltalar suda bekliyor. Kalabalık olunca sohbet oluyor tabii. Biz tek başımıza geldiğimiz için. Bir de niyetliyim zaten. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Rast gelsin. Herkes oturuyor arkadaşlar. Herkes bir çalışma peşinde. Oltaları çekiyorlar, atıyorlar, yemliyorlar falan. Kancadaki uçtaki uçlukları değiştiriyorlar. Her şeyi yapıyorlar ama bir türlü olmuyor. Burada da abiler arkadaşlar. Arkadaşlar işte geldiler. Epey de oldu geleli yani 2-3 saat oldu onlar da geleli. Herhangi bir vuruş yok. Bizde balık yok. Onlarda da yok. Şurada bir abim var. Şurada arkada. Şurada o da 5 tane olta atmış oraya. Onda da bir şey yok. Herkes oturuyor. Biz de oturuyoruz. Bakalım. Biraz önce silikon rig takımlarım vardı. Popoplu. Onların uçlarını değiştirdim. Tekrar attım. Bakalım. Şu saçaklı oltamdaki oltalarımı hiç çekmedim. Öyle bekliyorum bakalım. Akşama kadar buradayım. Bir aksilik olmazsa iftardan sonra gideceğim. Eğer ki bir vuruş almazsam, beni bekletecek, şöyle bir keyiflendirecek bir şey olmazsa saat 6 gibi falan toplanır, eve gider iftarımı yaparım.
İyice kalabalıklaşıyor. Gelen giden çok. Hava da güzel zaten. Bugün 13-14 derece. İlkbahar geliyor artık arkadaşlar. Birkaç gün önce kar yağdı Ankara'ya, buralara ama şimdi hava çok güzel hafta sonu. Bakalım. Devam ediyoruz. Bir vuruş alırsak. Alamadık da. Rast gelsin. Dostlar, at çek yapıyordum. Vazgeçtim. Baktım hiçbir vuruş alamadık. Öyle bekliyorduk. Bir de el oltası yapayım dedim. Şöyle bir el oltası bağladım. Şöyle haşlanmış mısır taktım arkadaşlar. Şu şekilde. Dostlar, gördünüz mü? Şu şekilde taktım. Biraz da el oltası yapayım. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar, diyeceksiniz ki Savaş böyle oturuyor kös kös. Ah, vallahi oturmuyorum. Ha. Sabahtan beri çalışıyorum. At çek yapıyorum. Pörçe atıyorum. Olmuyor yani, onları kameraya çekmiyorum ama bunları yapıyorum yani. İki sefer oltalarımı değiştirdim. Uçlarını değiştirdim. Silikon yemli boilie sistemi rig takımı vardı. Onları değiştirdim. Uçlarını değiştirdim. Tekrar attım. Hatta bir tanesini en son gezer kurşunlu şey yaptım. Ekmek oltası yaptım. Yaylı sistem taktım. Onları içine mısır doldurdum. Sıktım güzelce falan. Attım onu. Onu da denedim hatta. O şu anda suyun içinde bekliyor. Yani demeyin dostlar, Savaş oturmuş orada uyuyor falan demeyin. Çalışıyorum. Çalışmaya devam. Bakalım. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Beklemeye devam. Birazdan şu saçaklı oltalarım, üçlü kancalı, gezer kurşunlu oltalarımı da çeker bir uçlarına bakar yemlerim. Tekrar atarım. Beklemeye devam. Dostlar, kanalıma abone olur. Beni takip ederseniz, videolarımı izlerseniz, bir de beğeni tuşuna basarsanız deme keyfime. Beklemeye devam. Arkadaşlar, karşı tarafta 1, 2, 3, 4, 7 kişilerde 4 kişi kalmışlar. 3'ü gitmiş herhalde ya. 3'ü de yan tarafa geçmiş. Oradalar. Onlarda da herhangi bir şey yok. Hani bir şey olsa belki güzel olurdu ama demek ki olmayacak. Bakalım. Görüşürüz. Saat 4.30-5'e geliyor arkadaşlar. Herhangi bir vuruş alamadık. Tek başımıza bekliyoruz böyle. Sohbet edecek, muhabbet edecek. Bir herhangi bir eşli, dostlu, arkadaşlı da gelmiyor. Tek başımıza takılıyoruz öyle de çevremizde var balıkçı arkadaşlar falan var. Onlar da el oltası falan yapıyorlar, atıyorlar, çekiyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Onlarda da bir şey yok. Takılıyorlar öyle. Biz de takılıyoruz. Daha herhangi bir vuruş da almadık. Bakalım bu saatten sonra bir hareket olursa, bir vuruş falan alırsak bizi heveslendirir. En azından böyle bir uykumuz geldi. Uykumuzu açar. Bakalım. Beklemeye devam. Arkadaşlar, beklemeye devam ediyoruz. Hava çok güzel. Su da güzel. Biraz dalga var ama olsun. Bir vuruş alamadık daha. 5 oltamız var. At çek yaptık. Ondan da bir şey alamadık. El oltası yaptık. Kıyıdan şöyle bir sazlıkların altına, dibine doğru yaptım. Ondan da bir şey alamadım. Yani herhangi bir vuruş alamadık. Geliyoruz gidiyoruz, bir emek harcıyoruz. Biz emek sarf ediyoruz. Ama sizlerle güzel bir vuruş alıp da balığı paylaşamadım. Olsun. Bıkmadan, usanmadan geleceğiz. Yine geleceğiz. Tekrar geleceğiz. Bu işler bıkkınlıkla, sıkıntıyla olmaz. Seviyoruz biz bu balığa gelmeyi. Bu açık havada, doğada bulunmayı seviyoruz. Nasıl diyeyim? Olacak, o da gelecek. O videolarda o balıkları da paylaşacağım ben sizinle.
Zamanı var demek ki. Bekleyelim. Birazcık daha bekleyeceğiz. Zaten biliyorsunuz yasak. Ben buraya hani balık tutarsam ki salımını yapacağım tabii. Onun için geliyorum buraya. Alıp da götürecek halim de yok. Çünkü kıyamam ben onlara. Zamanı geldiği zaman, sezon açıldığı zaman tutarsak hem salımını yaparız hem beraber kızartır yeriz. Tabii nasip olursa ölmezsek. Bakalım. Beklemeye devam ediyorum. 7-6'ya kadar buradayım. 6'yı çeyrek geçeye kadar falan. Herhangi bir vuruş almazsam 6'yı çeyrek geçeye kadar buradayım. Eve giderim. Orucumu açarım. Sonra çıkar biraz dolaşırım. Bakalım. Arkadaşlar akşam oldu. Saat 6'yı 10. 6 çeyrek falan oldu. Oltalarımı topladım. Gideceğim. Herhangi bir vuruş almadık. Bugün de böyle oldu. Bir umut diye geldik. Güzelce yemledik suyu. Oltalarımızı güzelce ikide bir kontrol ettik. Bugün çok çalıştık. At çek yaptık. El oltası yaptık. Silikon yemle ring takımlarını denedik. Üçlü saçaklı olta yaptım. Onları denedik. Bugün çok şey denedik. Olmadı. Oruçluydum. Evime gideyim. Biz vuruş alsam erzağımı getirmiştim. Orucumu iftar yapacak kadar malzemem vardı. Bir vuruş alamadım. Yani biraz üşüdüm de açıkçası. Oruçlu olunca öyle oluyor. Bir şey yemeyince ya da içmeyince üşüyorsun. Ben de üşüdüm. Toplandım. Eve gideceğim. Karnımı doyurup istirahatimi yapacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olur, beni takip ederseniz, videolarımı izler, bir de beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Daha iyi videolarda sizin karşınızda ben de çıkmak istiyorum. Bir balık çekip onu sevip fotoğrafını sizinle paylaşıp salımını ben de yapmak istiyorum. Ama olmuyor. Demek ki nasip. Olmuyor diye de bizim bu keyfimizden bırakmayacağız yani. Bunu bizim her şeyimiz oldu. Seviyoruz buralarda takılmayı, başka yerlere gitmeyi, başka yerlerde size video çekip göndermeyi ben de istiyorum. Herkese iyi akşamlar. Hayırlı iftarlar.
Dostlar, kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın.